Sevgili dostlarım, kripto para piyasasında büyük bir çöküş mü geliyor? Yani yatırımcıların bir kısmı bu soruyu sormaya devam ediyor. Biliyorsunuz ki Bitcoin 18.700 dolara kadar bir düşüş yaptı. Ethereum ise %13'lük bir düşüş yaparak 1500 dolara kadar bir geri düşüş yaşadı. Kripto para piyasasına genel olarak bakacak olduğumuz zaman hemen bakalım. Kripto para piyasasının %95'i kırmızıya bürünmüş durumda. Tarihlerimize bakacak olduğumuz zaman sağ alt taraftan 7 Eylül 2022 günlerden çarşamba, saatlerimiz 14.56. Ethereum 1514 dolar, Bitcoin 18.751 dolar, BNB 263 dolar, Solana 31 dolar, XRP 0.32 sent, Cardano ADA 0.46 sent, AVAX 18 dolar, Uniswap ise 5.8 dolardan işlem görüyor. Peki kripto para piyasasına büyük bir çöküş mü geliyor? Sevgili dostlarım, hem Rusya Ukrayna yaptırımları hem Çin'deki yaşanan bu blockchain haberleriyle ilgili, yani blockchain teknolojilerini kullanıp fakat bunların içinde kripto paralara yer vermeyeceğinin haberlerini paylaştılar. Hem de FED kararının hala daha bu piyasaya etkisi, aynı zamanda ise El Salvador'un yapmış olduğu açıklamalar sayesinde bu piyasa şu anda kırmızıya bürünmüş durumda. Yani bir çöküş mü geliyor? Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda Bitcoin'in yeni hedeflerini sizlere aktardım. Yani 17.000 doları beklediğimi söyledim. Ama bazı ünlü ekonomistler Bitcoin'in 13.000 hatta ve hatta 9.000 dolara düşeceğini tahmin ediyor. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki kripto para piyasası hem ani bir çöküş yaparak hem de ani bir rally yaparak yapmış olduğumuz zararları 2 gün sonra verebilen bir sistemdir. Yani bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Panik yapmamamız gerekiyor. Peki yükselişler ne zaman gelir? Daha doğrusu yükselişten ziyade düşüş trendini, genel olarak kripto para piyasasında düşüş trendini ne zaman kıracağız diye soracak olursanız muhtemelen 15 Eylül'den sonra düşüş trendini kırmayı hedefliyorum. Şimdi bakın, Bitcoin'deki yükseliş farklıdır. Yani kripto para piyasasında bazı kripto para birimlerinin yükselmesi farklıdır. Düşüş trendini kırmak çok farklıdır. Yani düşüş trendini kırdığımız zaman uzun bir süre yükselişe geçeceğiz anlamına geliyor. Ama ne diyoruz? Ayı piyasasında olduğumuz için bu gel git dalgalanmalar her zaman olacak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.